Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluşla müjdelenen Ramazan ı Şerif'in son günlerindeyiz. Her yerde bayram hazırlığı var. Bayramlıklar, ikramlıklar alınıyor. Tüm bu telaş içinde zaman çok hızlı geçiyor. Bayrama kavuşurken Ramazan'ı uğurlamaya hazırlanıyoruz.
yirmi üç Mart Perşembe günü başlayan Ramazan ayının artık son günlerine giriyoruz. Peki bu sene oruç nasıl geçti? Neler hissediyoruz?
Yani güzel Ramazan geçiriyoruz Allah'ın izniyle. Keyfimiz yerinde. Allah'a şükürler olsun.
Peki zorlandık mı bu sene hiç?
Yok, Allah'a şükürler olsun. Hiçbir zorluk çekmedik.
Vallahi gayet iyi, memnunuz.
Ramazan bitiyor diye bir hüzün veya bir sevinç var mı?
Vallahi ikisinin ortası.
<laughs> Bayram şeker aldık herhalde.
Evet, bayram şekeri aldım. Bayramda işte gelip gidenle bayramlaşıp eş dost yiyeceğiz.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Dileğimiz bu.
Bayram geliyor diye bir sevinç var mı?
Var tabi, olmaz mı? Bak şu vatandaşa bir bak.
Peki Ramazan gidiyor diye e, oruçtan...
Üzüntü var, o da var.
Vallahi güzel geçti. Şükür yani, işte sağlık, sıhhat.
Bu sene zorlandınız mı peki?
Vallahi hiç şükür, şükür. Yılda yani ben sıcakta çalışıyorum. Buna rağmen ama hiç de zorlanmadım. Çok da güzel geçti yani.
Ramazan ayının son gününe geldik. Neler hissediyoruz?
Vallahi çok iyi ama çok iyi de geçti. Çok da mutlu. Biraz da üzüntü işte bayram şeyi, oruç çıkınca. Allah'ım herkesin tekrar nasip etsin herkesinkini.
Bayram temizliğini yaptık mı abla? Hazırlığımızı yaptık mı?
Yaptık. Köy hazırlığı. Köye gidince bayramda köye gideceğiz ha. Her bayram gideriz. Köye onu hazırlık yapıyoruz.
Vallahi sevinçliyiz. Hem bayrama yaklaşıyoruz, hem Kadir Gecesi'ne yaklaşıyoruz. Mutluyuz yani.
Ramazan çıkıyor, peki hüzün var mı?
Yani ister istemez bir hüzün oluyor. Ama dediğim gibi Kadir Gecesi ve bayrama kavuşacağımız için o hüzün bir kenarda kalıyor. Şekerlerimizi aldık, lokumumuzu aldık. Bir tatlı kaldı, onu Arife günü alacağız. Ondan sonra evlatlarımızı, sevdiklerimizi, akrabalarımızı bekleyeceğiz.
İlla zorlukları oluyor, yani dayanamama zorlukları oluyor ama güzeldi.
İyi geçti, e, tuttuk, sıkıntımız yok, şükürler olsun.
Yok, zorlanmadık elhamdülillah, çok güzel, rahat geçirdik. Allah bugünlere tekrar kavuşturmayı nasip etsin. Cemi cümle ümmeti Muhammed ile birlikte.
Son teravih çarşamba gecesi kılınacak, son oruç yirmi Nisan günü tutulacak.